Gezilecekler nokta com'dan herkese merhaba. Biz kimiz, nereye gidiyoruz? Hakkımızda siz gezi ve macera severlere biraz bilgi vermek istedik. Doğa ve seyahat tutkunları olarak bireysel deneyimlerimizi ve araştırmalarımızı paylaşma amacıyla yola çıktık. Bizler, doğa tutkunu, keşif meraklısı ve gezi sever bireyler olarak, Türkiye ve dünyanın keşfedilmeyi bekleyen doğal güzelliklerini anlamaya ve tanıtmaya yönelik bir bilgi ağı oluşturmayı hedefliyoruz. Her ne kadar bu yerlerin tamamını fiziksel olarak ziyaret edemesek de, kapsamlı araştırmalarla oluşturduğumuz bilgi birikimimizi paylaşarak gezginlere rehberlik etmeyi amaçlıyoruz. Paylaşım ve işbirliği anlayışla çıktığımız bu yolda, seyahat ve kamp konularında karşılaşılan eksiklikleri tespit ettik ve bu zorluklara yönelik çözüm önerileri geliştirdik. Elde ettiğimiz bilgileri web sitemizde erişilebilir kılarak, özellikle doğa ve gezi tutkunlarına fayda sağlamayı hedefledik. Amaç ve hedefler. Temel amaçlarımızdan biri, seyahat ve doğa keşifleriyle ilgili bilgilerin bütüncül bir şekilde sunulduğu bir platform oluşturmaktır. Bu bağlamda, seyahat planlaması, kamp organizasyonu ve doğal alanların keşfi gibi konularda rehberlik edecek içerikler sağlamayı hedefliyoruz. Özellikle yeni başlayan gezginlere yol gösterici olmak ve onların seyahat deneyimlerini kolaylaştırmak, öncelikli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Doğa ve tabiatın insan yaşamındaki yerini yeniden vurgulamak, projelerimizin temel motivasyon kaynaklarından biridir. Modern yaşamın getirdiği stres ve kentleşme gibi olumsuzluklara karşı, doğal alanların sağladığı huzuru ve refahı öne çıkararak, bireylerin bu alanlardan daha etkin bir şekilde faydalanmalarını sağlamayı amaçlıyoruz. Vizyon ve kapsam. Platformumuzun vizyonu, gezginlerin ihtiyaç duyduğu tüm seyahat ve keşif bilgilerini tek bir çatı altında sunmaktır. Bu kapsamda, gezilecekler nokta com olarak aşağıdaki başlıklarda bilgi ve rehberlik sağlıyoruz. Türkiye'deki ve yurt dışındaki gezilecek yerler, kamp alanları, bungalov evler ve doğa otelleri, araç kiralama, gemi turları ve ulaşım seçenekleri, uçak ve otobüs bileti gibi. Tüm bu hizmetlere kolay erişim sağlayan rehber içerikler. Türkiye'nin seksen bir ili ve çevresindeki doğa, tabiat ve tatil alanlarını tanıtmanın yanı sıra, dünya çapındaki gezilecek yerler hakkında bilgi sunmayı da hedefliyoruz. Bu platform, doğa ile yeniden bağ kurmak isteyenler için kapsamlı bir rehber niteliği taşımaktadır. Sonuç olarak, gezilecekler nokta com, seyahat ve doğa tutkusu ile birleşen bir topluluk oluşturmayı amaçlamaktadır. Amacımız, gezginlerin ihtiyaç duyduğu bilgilere hızlı ve kolay bir şekilde ulaşmalarını sağlamak ve doğal alanların daha bilinçli bir şekilde keşfedilmesine katkıda bulunmaktır. Doğa ile iç içe olmanın sağladığı huzur ve mutluluğu herkesle paylaşmayı sürdüreceğiz.
Gezilecekler nokta com sitesi olarak, gezilecek yerler, gezi turu, kamp alanları, kamping alanı, oteller, araç kiralama, bungalov evler gibi sıklıkla aranılan fakat zor bulunan oysa çok ihtiyaç duyduğumuz tatil, keşif, macera seçeneklerini tek bir yerde topladık. Gezilecekler nokta com. Yurt içi ve yurt dışı gezileri, gemi turları, ulaşım rahatlığınız için uçak, otobüs bileti gibi tüm seyahat ihtiyaçlarınızda biz varız. Ayrıca Türkiye genelinde seksen bir il ve çevresinde, ülkemizin görülmesi ve gezilmesi gereken en güzel doğa, tabiat ve tatil, kamp yerlerini sizlerle buluşturduk. Üstelik tek bir site altında. Gezilecekler nokta com. Herkesin istediği fakat herkesin bilmediği yer ama mutlaka görülmesi gereken bir yer.